Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynayacağız. Yani bu oyunda arkadaşlar Squid Game'e katılacağız. Zaten katıldık da. Neyse. Yani arkadaşlar bu oyun iyi bir oyun yani. Squid Game temasında yapılmış. Şimdi ben sezon 2'deyim herhalde. Evet, sezon 2'deyim. Yani arkadaşlar ya. Bu oyun gerçekçi yapılmış. Mesela %5 şansla gardiyan olabiliyorsunuz, yoksa her zaman gibi oyuncu olabiliyorsunuz. Evet ya, bu oyunda olmazsa bu oyunu bitireceğim. Yani bu oyunu bitirmeyi deneyeceğim. Bitmezse ikinci bölüme kalacağım. Ve gardiyan oldum. Yani olmazsa gardiyan da olmak istiyorum. Evet, oyuna giriyor. Hadi bakalım. Game Mode Classic. Evet, tamamdır. Kesinlikle bu arada birinci sezondayım. Ama kimi bence kimi bakacağız şimdi ne yapacağım. Şunu kime vurayım? Aha. Bunu Squid Game'deki insanları trolleyeceğim bu arada. Hadi düş. Yine player oldum. %5 şansla guard alıyoruz. Oyunumuz Red Light Green Light, kırmızı ışık, yeşil ışık. Bir düş sen üstten. Aa, düşmedi. Şu gardiyan kızı düşürdüm. Kaç. Gardiyan kızı düşürdüm. Kaç kaç, şimdi beni vurur. Üstten şu hareket etti. Düş yere. Oh, ne güzel arkaya geçiyor. Aha bak. Ya bu kız noob. Heh, vurdu sonunda. Hop durdum. Ah. Düş yere. Da. Huu, başardık. Düş yere. Kaç.
Adamı yıktım direkt. At yere, düş yere, düş yere. İttim seni, ittim seni, ha ha ha, ittim seni, ittim seni, ittim seni. Neyse kaç. Şu kızın üstüne çıkamıyorum. Lan beni tuttu bu. Millet yardım edin, bu kız beni tuttu. Aa, vallahi sıkıştım. Yardım. Bu kız beni cezalandırıyor. Ya git ya. Ne yapıyorsunuz? Düşün. Ne yapıyorsunuz oğlum? Burası benim yerim. Niye herkes buraya geliyor? Düş yere. <laughs> Bu Squid Game bebeği sadece beni tutabilir. Ya düşün ya. Evet, ikinci oyuna geç. Don't get the Tiger. Yeni bir oyun. Aa, ben Tiger'ım. Kaçın benden. <laughs> Ebe. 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 Ebeledim seni, kaç. <laughs> Adamı ebeledim. Bu adam başka bir... Aa, ebe bu kızmış. Hayret. Niye olsa ebedeyiz? Neden hayat? Neden? Ona iki tane mi ebe var? Hayret. Bu arada Squid Game'de böyle bir oyun yok. <laughs> Neyse, ben ebeci oynuyorum, düzelim. Bardağımda herkesi sıkıyor, kaç. Seni itersem bence. Ha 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 ha. Loser. Noob, I am here. He is blind. <laughs> Ödümü koparttın Recep İvedik. Neyse ben şu parkur pro değilim ben bu tür şeylerde. Biliyorsunuz zaten beni. Aa, başardım. Hayret. Ebelerin hepsi öldü. <laughs> Bir Takers. Şimdi kurabiye oyununa geçiyoruz herhalde. Yok, buraya geldik. Buraya ilerlediğin için tebrikler. Dinlenme vakti geldi. İttifak kurmanız tavsiye edilir. İyi geceler tatlı rüyalar. Şöyle yatağıma geçeyim ben. Unutuyorum söylemeyi diyor. Soğumak için beyzbol alacağım. Beyzbol sopası alacaksınız. Işıklar söndü, ışıklar söndü. Karanlıktan nefret ediyorum. Mı? Ustam hiçbir şey göremiyorum. Al sana sana sana. Bam. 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 Ha bam. Monkey. Ne oynuyoruz ya? Neredesin monkey? Neredesin monkey? Neredesin? Of. Kaç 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 kaç. Donk. Overlap seni. Oh! Hop kaç. Kaç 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 kaç. Kovalıyor. Monkey adam da kovalıyor beni. Hop bank. Cam yarıya doldu mu? Loda loda loda. Aa, bu kız da beni vuruyor. Donk. Bütün şu isimler bana geliyor. Düşüyor. Loza, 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 loza. Dalga geçiyorum şunlarla. Loza.
Kalkın ve sonraki oyuna hazırlanın diyor ya. Aa, şeker peteği oyunu. <laughs> Şu an kavga çıktı. Çizgiyi takip ederek kesin diyor. Bu çok sıkıntı bir şey. Düşünsenize şimdi bana şu şemsiye çık. Aa, elle daha zor. Aa, aa, aa. Bitirdim, bitirdim, bitirdim. Yes. Rahatladım. O, I, A, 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 O, I, A, A, A. No. Aa bak, hedef tahtası. Seni çok severdik. <laughs> Ya millet niye herkes cesedi üstünde geziyor? Vallahi çok ayıp ha. Günah yazar vallahi. Ben kaç. Ay, dostum, hay. Hadi şu kurabiyeye bakalım diyor. Ya. Önde bir oh my god. Lan nereye gidiyorsun? Aa, aşağıda da adamları vuruyorlar. Bir şey kırmaz mıydı? Bize de vuruyor bunlar. Allah Allah. Hop bu, hop bu. Adamlar lag yapmış. Buraya kadar geldim burada. Siz gidin. Ne olur. Ya yürüsenize. Bak. O orada canımı feda ediyor. Başardık. Bütün camlar kırıldı. Görüşe göre tüm oyuncular sonuna ulaştı veya düştü diyor. Nereye? Tekrar hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapacağınızı biliyorsunuz diyor. Yine beyzbol sopaları. Yine beyzbol sopalarıyla ağzımızda gözümüzde vuracağız. Boş zaman ya. Şu adamı düşürdüm mü ama boş zamanı gözle. Hadi düş bakayım. <laughs> O zaman en güçlü olan hayatta kalsın. Ano kaç. Kaç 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 kaç. Ovlet de beni mi kovalıyor? Hayırdır Ovlet de? Nedir bu cüret?
Squid Game gardiyanı da mı bize vuruyor? Hadi düş sen. Burada adamlar iyice bir dikkatini dağıttı. Adam bana sıkıyor ya. Ölmek istemiyor. Buraya kadar geldim. Ölmek istemiyorum. Aa, burada bir adam var. Boş. Hatta, hatta, hatta. Yes, search. Biri aldı, patlatladık. İyi. Geliyorum. O bu kadar az kişi kalmışız ya. Tuvalette. Ana. Hay, evet, Squid Game Guard. Aa, şey bitti. Belki herkes iyi dinlenmiştir diyor bir de ya. En iyi ol, en güçlü olan kazansın diyor. Bir de herkes iyi dinlenmiştir umarım diyor. Neyse, hadi kalkın diyor. Var mı? Ekranda bir tuş gözükmedi. Onunla 3 kişi mi? Yok, 2 kişi iyi var. Ekranda bir tuş görünse hızlı hızlı bas, bam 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 diye bas diyor. Ben arkaya geçeyim lütfen. Neyse. Your cycle the ba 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 ba. Aa, bas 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 bas. Çekiyor çekiyor çekiyor. Kız, yeterince hızlı bas. Ara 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 ara. Elinden dumandan çıkıyor. <laughs> Oyundan çıkacağım ben. Çekiliyoruz. Bu kız click to pull tuşuna basmıyor. 180, 180, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, başardım. 3, 2, 1. Ay ellerim. Buna rağmen ayakta durabiliyor musun? Etkileyici diyor. Hayret. Oh, rahatladım. Aa, misket oyunu. Of, bu oyundan nefret ediyorum. Hoş geldiniz misketler diyor. Çift mi tek mi olduğunu tahmin edeceksiniz diyor. Evet, tam bir tahmin oyunu ya. Yanlış tahmin ederseniz iki tane, bu iki tane kaybederseniz bir doğru yaparsanız bir tane kazanırsınız. Eksi 2 artı 1. <laughs> Eğer misketiniz biterse öldünüz diyor. 5 tur olacak. Hep kazanmak için hepsini geçmen lazım. Tek bir çift mi şimdi? Hadi çift. Even.
8. Tek. Şu kız da bizi kontrol ediyor. Ey 5 marble. Çift yine. Hadi bakalım. Yes! 10 tane marble'ım var. Tek. Şimdi bu 5 round muydu gerçekten? Hadi bakalım. <gasps> Ono 4 marble'ım kaldı. 6 marble'ım gitti. Ono. İyi haber değil. <laughs> Aa. Aferin diyor. Ondan daha fazla miskete sahipsin. Oh, rahatladım. Onu nereye geldik? Nereye geldik? Nereye geldik? Nereye geldik? Nereye geldik? Kurallar şey diyor. Dışarı çıkarsanız gittiniz diyor. Aa, şurada Squid Game robotu var, bize bakacak. Hadi bakalım diyor. İyi, iyi bal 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 bal. Şu adamı ittim. Hop ittim. İterek olma. Aa, öldürmemiz gerekiyormuş. <laughs> Sen hayırdır? Ha, siz kimsiniz? Hasayı, hasayı, hasayı. Şunun az canı kaldı. Az canı kaldı. Vur. Aa, ben ölüyorum, ben ölüyorum. Aa, aa, aa. Öldük. Çok güzel oynamıştım ya. Tam buradayım işte. Bakalım hangisi kazanacak? Ha, bu kız kazanıyor. İyisin. Evet, izliyoruz. Kayıtlar 5. 77 saniyedir, 1,5 dakikadır oynuyor duruyoruz ya. Bunlar kesin arkadaş bu arada. Şuna bak, kız vurmayı bilmiyor ya. Keşke ölmeseydim bu arada. Oyunu merak ediyordum ama ikinci videoda bitiririm yani. O zaman kuzenlerim de olacak. Oynayacağız yani. Neyse, hadi videomuzu bitirelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Aa, daha doğrusu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar, yakında bir grup açıyoruz. Tamam mı? 50 bin abonede grubuma katılan her 3 takipçime 250 Robux vereceğim. Bu fırsatı kaçırmayın. Ve like atıp abone olup zili açtığınızda kanallarımda yani yeni gelen kanallarımda haberdar olabiliyorsunuz. Yani bu fırsatı da kaçırmayın ve arkadaşlar, yani takipçilerimize diyorum, yani like atıp abone olup zil açanlar yorumlara adlarını yazsınlar. Roblox kullan, yani Roblox adlarınızı ve ben de arkadaşlık atayım size. Sonra birlikte güzel güzel video çekip oynarız. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay.